Herkese merhabalar. Bayağıdır video çekmiyorduk. Bahçenin son halini sizlere göstermek istiyorum. Bayağıdır gelmiyorduk bahçeye. Daha doğrusu gelemiyordum ben. Şöyle yavaştan bir gezinti yapalım bakalım bahçemizde neler olgunlaşmış, neler olmuş bitmiş. Yavaştan bir göz atalım şöyle. Domatesler. Evet, biberler yavaş yavaş oluyorlar. Şöyle yine karşıda mısırlar olmuş. Ağaçları dikeli bayağı bir oldu. Tabii ki onlar da büyüyorlar. Seneye daha da çok boyları uzayacaktır. Yine domateslerden hurma domates dediğimiz turşuluk şeklinde onlar olgunlaşıyor. Şu şekilde. Yine şurada da dolmalık biberler var. Bunlar da bayağı güzel görünüyorlar. Yine fasulyelerimiz. Bunlar da olgunlaşıyor. Biberler. Şu şekilde. Gayet güzel. Tabii ki sulandıkça ne kadar bahçeye bakarsanız o şekilde her şey güzelleşiyor. Marullarımız. Burada da kabaklarımız var. Şöyle onları da göstereyim. Şöyle bayağı onlar da büyümüşler. Dediğim gibi bayağıdır gelemiyordum. Her şey olgunlaşmış. Şunların içlerinde şu şekilde. Bilmiyorum nasıl görünüyor güneşten dolayı kameradan ama şu şekilde. Yine burada da kavunlarımız var. Onlara da bakalım. Kavun, karpuz o şekilde. Yine burada da karpuzumuz var. Biz bu şekilde yapıyoruz, şu şekilde. Bu kabağımız bayağı büyümüş. Bahçe yeni sulandığı için her yer çamur. Yine burada da salatalıklar var. Onlar da olgunlaşıyor. Bayağı büyümüşler, güzelleşmişler.
Yine bunlar da fasulyelerimiz sırıklarıyla beraber. Her şey yavaş yavaş toplanmaya hazır. Tabii ki sulamak güzel bir şey bahçeyi ama onun yanında da sulandıktan sonra çıkan yabani otları temizlemek de o derece önemli. Yine şurada da güzel karpuzlardan var. Şöyle baya bayağı büyümüşler. Burada bayağı bir çok. Şu şekilde. Yine şöyle karşıda var. Yine şöyle genel olarak da alayım bahçeyi. Yavaş yavaş büyüyorlar. Seneye veya bir dahaki seneye meyve verirler diye düşünüyorum. Şu şekilde.